Şifa Yolları, Juanita ile Dönüşümde Yol Almak programının bir başka aydınlatıcı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz Henry Woodcock. Bana katılan kişi, transpersonal terapist ve Energy Gateways kurucusu Juanita Puddifoot. Bugün Deep Memory Process'in ikinci eğitim modülündeyiz, Ölüm Geçişi ve Ruhlar Alemiyle Çalışmak. Uzman ve nitelikli D M P uygulayıcısı ve eğitmeni Juanita, bu modülde ele alınan ana bileşenlere ışık tutacak. Hoş geldin Juanita. Bu modülde ne var?
Merhaba, Henry. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bu modül geçmiş yaşamların ve atasal kalıntıların etkilerine odaklanıyor. Bunun nedeni, bu çalışmada bu yaşamdaki mevcut anılarla çalışmak yerine, kendi yaşam süresi ve ölümü olan karakterlerle çalışmamızdır. Bu modül, görünmeyen ilem ve orada mevcut olan ruhsal yardımcılar, rehberler, öğretmenler ve şifacılar gibi kaynaklara odaklanır. Ayrıca farklı ölüm türlerini ve ölüm sırasında ve sonrasında o karakterin ruhuna ne olduğunu, enerjisel olarak sıkışıp kalabilecek düşünceler, duygular ve fiziksel kalıntılar açısından ele alıyoruz.
Çok ayrıntılı anlattınız. Bu ölümlerin duygusal ve ruhsal etkilerini de açıklar mısınız?
Elbette. Örneğin, veba veya hastalıktan kaynaklanan yavaş bir ölümde, kişinin düşünceleri ve duyguları ölmekte olduğu süre boyunca değişir. Örneğin durumuna inanamamak gibi. Belki de hayatının kontrolünü kaybetmeye duyduğu öfke ve sevdiklerini geride bırakmanın kederi gibi. Hızlı bir ölümde, örneğin bir savaş sahnesinde vurulmak gibi, karakter ölüyor olduğunun farkında bile olmayabilir. Etrafında olup bitenlere, seslere, gürleyen toplara, diğer askerlerin bağırışlarına o kadar dalmıştır ki. Adrenalin tüm vücudunu sararken tek düşüncesi karşıya geçip hayatta kalmak. Öyle odaklanır ki ölümcül kurşunu bile hissetmez. Ruh enerjisi, ruh bedeni yoluna devam eder, başka bir deyişle savaş alanında koşmaya, yürümeye, itmeye ya da ilerlemeye devam eder. Oysa gerçekte fiziksel bedeni yerde, ölüdür. Bu deneyimler, ruhlar ilemine taşınan düşünce ve duyguları şekillendirir. Ölümün değişken dinamiklerini ve karakterin ruhu ruhlar ilemine, yani bardo alemlerine girdiğinde neler olduğunu anlamak, D M P terapistlerinin iyileşmeyi mümkün kılmak için danışanlarına hikayeler boyunca rehberlik edebilmeleri açısından esastır.
Peki, bahsettiğiniz Tibet felsefesi ve bardo halleri D M P'deki çalışmalarınızı nasıl etkiliyor?
Tibet Budist felsefesi, ölümden sonra ruha ne olduğuna dair derin içgörüler sunar. Bardo halleri, kişinin ruhunun ölümden sonra geçtiği, hayatındaki çözümlenmemiş meselelerden ve kayıp, ihanet, öfke veya intikam gibi duygulardan etkilenen farklı aşamaları tanımlar. D M P'de bu etkileri araştırıyor ve uygulayıcılara bu ruhsal titreşimleri ele alıp iyileştirmek için danışanlarla nasıl çalışacaklarını öğretiyoruz. Hastalık, kıtlık gibi yavaş ya da kazalar veya şiddet nedeniyle hızlı olsun, çeşitli ölüm türlerinin karakteri nasıl etkilediğini anlamak önemlidir. Atanın veya geçmiş yaşam karakterinin yaşamını, özellikle de ölümünün etrafındaki koşulları inceliyoruz. Sonra ruhuna ne olduğuna bakarız. Örneğin ruh bedende mi kalır, yeryüzünde mi dolaşır yoksa başka bir yere mi gider? Tüm ruhlar, diyelim ki, daha yüksek mutluluk, saadet ve birlik alemlerine yükselmez. Birçoğu o hayattaki enerjileri ve duyguları tekrarlayarak sıkışıp kalmıştır. D M P öğrencilerinin belirli düşüncelerin, ifadelerin, duyguların ve fiziksel kalıntıların etkilerinin karmaşık doğasını iyi anlamaları gerekir. Karaktere yardım için ruhsal kaynaklarla nasıl etkileşilir ve ruhun şifası için neler yapılabilir? D M P'de öğrencilere bu değişken senaryolarla nasıl çalışacaklarını, danışanların geçmiş yaşam kalıntılarını ve ölüm geçişini işlemelerine yardımcı olmayı öğretiyoruz.
Peki, bu ruhsal kaynaklar nedir ve iyileşmelerine nasıl yardım ediyorsunuz?
Ruhlar alemi faydalı kaynaklarla doludur ve bazı yönlerden bir enerjiler hiyerarşisi olduğunu söyleyebilirsiniz. Sevgi dolu atalarımız arasında şifacılar ya da bilge büyükler olabilir. Hatta daha kadim atalarımız şifacı kişiler olmuş olabilir. Ruhsal öğretmenlere ve rehberlere, güç hayvanı denen enerjileri de yardıma çağırabiliriz. Bunlar fiziksel aleme daha yakındır ve daha çok dünyaya dayalı bir farkındalığa sahiptir. Uygun olduğunda belirli enerjisel nitelikler getirdikleri için bu ruhsal yardımcıları ister ata ister geçmiş yaşam karakteri olsun, karakterin yanına getirir veya çağırırız. Örneğin bir geçmiş yaşam karakteri bir yetişkin tarafından incitildiğinde, karakter sevgi ve rahatlık için bir tavşan veya koruma ve güvenlik duygusu için bir kaplan gibi yardımcı olarak bir hayvan ruhuna sahip olmak isteyecektir. Ortaya çıkan hikayelerde kurban fail gibi bir enerji dengesizliği olabilir ve bu döngüde sıkışıp kalmışlardır. Ve bir güç hayvanı, bir ruhsal rehber, bir yardımcı, bir ata gibi farklı bir enerji getirmek hikayeyi yeniden dengelemeye yardımcı olabilir. Kalıntıların sıkışmışlığını değiştirmek için güç ve cesaret getirebilir ve işleri ileriye taşımaya yardımcı olabilirler. Bu kaynaklar çeşitli şekillerde destek sağlar, danışanın süptil bedeninin iyileşmesine ve geçmiş yaşam deneyimlerini ve ruhsal geçişlerini işlemesine yardımcı olur.
Bu modül ve ruhlar ilemi bağlamında ruh eklentisini açıklar mısınız?
D M P'de geçmiş yaşam, danışanın ruh yolculuğunun bir parçası olarak tanımlanır. Atalardan kalan izler danışanla bağlantılıdır, ancak bunlar danışandan ayrı yaşamları olan insanlardı. Ruh eklentileri, danışana ait olmayan, insan kaynaklı ya da doğal dünyadan gelen enerjilerdir. Bir şekilde ona bağlanmışlardır ama ondan ayrıdırlar. Bir örnek vermek gerekirse, sevgisiz bir evliliğin içinde yaşamış bir kadın olarak geçmiş yaşamı bulunan bir kadın danışanla çalıştım. Kocası ona kötü davranıyordu, çapkındı ve kadın kocasına öfkeli, ondan nefret ederek öldü. Ölümden sonra da taşıdığı bu yoğun nefret enerjisi, ruhlar ilemine geçince ruhunu kocasına doğru sürükledi. Ve kocasına enerjisel bir ruh eklentisi haline geldi. Sonra hala nefret ve öfkeyle kaplı, bunların içinde ve onlara gömülüydü. Bu yüzden çığlık atmaya, bağırmaya ve genel olarak kocasının hayatını cehenneme çevirmeye çalışmaya devam etti. Ve onun yaşamını takip ettiğimizde alkolik oldu ve öldü. Ve o bir ruh oldu ve sonra ortaya çıkan şuydu. İkisi de birbirine takılıp kalmıştı ve ikisi de bugün danışana bağlıydı.
Kulağa karmaşık geliyor. Seans nasıl bitti ve ne oldu?
Bu vakada iç içe geçmiş enerjileri ayırmamız gerekti. Kadının hikayesini, ölümünü ve ölümünden sonra ruhunun ne yaptığını takip ettik. Bu bizi kocasıyla olan bağına götürdü, sonra ölümüne dek hayatını izledik. Böylece iki ruhumuz oldu. Bunlardan biri aslında danışanın geçmiş yaşamıydı, diğeri ise ona ait değildi. Bu nedenle her iki tarafın da durumlarının farkına varmasına, bu sıkışmışlığı anlamasına ve sonsuza dek böyle kalmak isteyip istemediklerini sorgulamasına yardımcı olmamız gerekti. Ve yola devam etmelerine yardım etmek. Önemlisi birbirlerini bırakıp iyileşmelerine yardım etmeliydik. Bu vakada da bunu yaptık. Biraz zaman aldı ama karı koca yollarına devam edebildiler, şifa buldular ve danışan o zaman büyük bir rahatlama hissetti.
Geçmiş yaşamdaki savaş ölümlerinden ve kolektiften bahsettiniz. Bu gibi hikayelerde diğerlerine nasıl yardım ediyorsunuz?
Geçmiş yaşam anılarını danışanların hatırlaması için yüzeye çıkarırız. Bazen bir geçmiş yaşam hikayesi bir topluluk hakkındadır. Bir köy kıtlıktan ölür, bir grup depremde ölür ve gömülür, bir asker savaş alanında birçok kişinin birlikte öldüğü yerde ölür. Yani hikayedeki ana kahramanla çalışıyoruz ve onların iyileşmesine, dönüşmesine yardımcı oluyoruz. Sonra da diğerlerine odaklanıyoruz. Bu hikayedeki diğer karakterler ve nasıl öldükleri.
Kolektifte yüzlerce kişi olabilir. Yani her bir bireyle çalışmak mümkün değil. Bu yüzden D M P'de enerji gruplarıyla çalışmak, ana temaların ne olduğunu ve neyin çözümlenip iyileştirilmesi gerektiğini keşfetmek için teknikler öğreniyoruz.
Bu modülde yaşamı gözden geçirmeyi de öğretiyorsunuz. İyileşmeye nasıl katkı sağlıyor?
Hayatı gözden geçirme, anılara ve hikayelere dahil olan herkesin bunlar üzerine düşünmesi içindir. Yani buna geçmiş yaşam karakteri, atalar ya da ruh eklentileriyle danışanın kendisi de değildir. Bu değerlendirme, hikayede ve danışanın bugünkü yaşamında yansıyan temaları keşfetmeye yardımcı olur. Hikayenin tüm yönlerini, sıkışmışlığı, temaların yinelenen doğasını, çatışma ve travmanın dolaşık yapısını, bilince çıkarıp çözülmemiş meseleleri anlayarak, bu genellikle bir rahatlama ve bırakabilme hissi getirir. Karakterin bilinci ya da ruhu gerçekten öldüğünü, o yaşamın bittiğini, artık özgür olup şifaya kavuşabileceğini ve o yoğun düşünceleri, duyguları, fiziksel acıları ve kalıntıları taşımayı bırakabileceğini kabul ettiğinde, hikayenin tüm enerjisi çözülür ve dönüşür. Bu da danışanı bugünkü yaşamında özgür bırakarak hareket etmesini ve geçmişten kurtulmasını sağlayacaktır.
Son olarak, Juanita, Bardo eylemindeki uzlaşma sanatına değindiniz. Bu teknik iyileşme sürecine nasıl yardımcı oluyor?
Evet, uzlaşma gerçekten önemli bir konudur. Kopuklukların ve çözülmemiş ilişkilerin iyileşmesi için hayati önem taşır. İster kaybedilmiş bir sevilen kişi olsun, ister çözülmemiş bir öfke, bu duyguları ruhlar eyleminde ifade etmek bütünleşmeye ve huzura olanak tanır. Hikayedeki ana karakter için, eğer yalnız, ayrı, sevilmemiş hissediyorsa, bu kopukluğu iyileştirmek için uzlaşma esastır. Böylece ailesi ve sevdikleriyle yeniden bir araya gelebilir. Tüm hikayelerde ve danışan açısından asıl odak, onlara ait olmayan enerjileri ayırmak, bunları arındırmak ve dönüştürmektir. Ardından bütünlüğü, şifayı ve dönüşümü desteklemek için danışanın ruhunun parçalanmış kısımlarını bir araya getirmek.
Juanita, bu aydınlatıcı sohbet ve değerli bilgileriniz için teşekkürler. Dinleyicilerimiz için son bir sözünüz var mı?
Elbette D M P hakkında daha fazla bilgi edinmek için hepinizi eğitime ya da atölyelere beklerim. Ancak küçük bir hatırlatma, iyileşme bir yolculuktur. Geçmiş yaşam kalıntılarını ele alarak ve ölüm geçişini anlayarak hayatlarımıza derin bir dönüşüm ve huzur getirebiliriz. Teşekkür ederim, Henry.
Teşekkür. Dinleyicilerimizin değerli bilgiler edindiğine eminim. Derin hafıza süreci yolculuğumuzda bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonrakine dek şifa yollarından Juanita. Kendinize iyi bakın ve daha ayrıntılı bilgi için energygateways nokta com web sitesini ziyaret edin veya YouTube'da Energy Gateways with Juanita aratın.